Merhaba, Kova Burcu ve uğurlu özellikleri. Grubu hava. Uğurlu günü pazar. Uğurlu sayısı 4 ve 8. Uğurlu taşı amatist ve yeşim. Uğurlu renkleri koyu mavi, gece mavisi, karışık renkler ve tonlar. Uğurlu çiçekleri zerren, hercai menekşesi, kar topu, kır çiçekleri. Uğurlu kokuları sümbül, yasemin, violet. Uğurlu müzik modern eserler. En belirli özelliği işbirliği. En büyük ideali ilerlemeyi sağlayacak imkanlar. En büyük hatası başkalarını beğenmeme. En büyük arzusu yardım. Burcunuzun sembolüne dikkatli bakmanızı söyleyeceğiz. Omuzundaki büyük kovadan sular akan bir insan göreceksiniz. Kova burcu aklı temsil eder. O dökülen sular da eşsiz fikir hazinesidir. Hava grubundan olan burcunuzun üstün insanı, dehayı, idealleri, buluşları, sevgiyi, yardımı temsil eder. Bu burcun başka bir adı vardır. Dahiler Burcu. Yani Dahiler Burcu da denir. Kova burcunda doğduysanız birçok bakımdan talihli sayılırsınız. Sizin burcunuzdan eşsiz insanlar çıkar. Bunu da burcunuz kadar yıldızınıza da borçlusunuz. Siz de çift yıldızlısınız. Birinci yıldızınız ani başlangıç ve sonuçlarla değişiklikleri temsil eden Uranüs'tür. Bu elektrik etkili yıldız size büyük yardım etmektedir. O, akla, hayale gelmeyecek fırsatları size verir. Yine onun verdiği üstün akıl sayesinde her şeyi kolaylıkla halletmeniz, başarıya erişmeniz kabildir. Yalnız elektrik etkili yıldızınız URANÜS herkesten değişik bir tip olmanızı sağlamakla kalmaz, size anlaşılmaz, tarif edilemez bir cazibe de verir. Bu çarpıcı güç elektrikten farksızdır. İstediğiniz insanı ilk anda şaşırtmanız, etkinize almanız da kabildir. Yalnız yıldızınız ele avuca sığacak cinsten de değildir. Onun için bazen bunun sizi çarpması da kabildir.
Yıldızınızla iyi geçinmeye dikkat etmelisiniz. İkinci yıldızınız da Oğlak Burcu'nu idare eden Satürn'e üstün aklı temsil eden elektrik etkili URANÜS bir araya gelince ortaya fevkalade kimseler çıkacağını da tahmin edersiniz tabii. Dahiler Burcu'nda doğduğunuz için önce kafanızdan söz edelim. Çünkü siz her istediğini kafası sayesinde elde edebilecek, bütün hayallerini böylece hakikat yapabilecek bir insansınız. Eşsiz bir kişiliğiniz olduğu da doğrudur.